Şimdi JavaScript'te kullanılan italics metodunu göreceğiz. Yani yazı tipimizi italik hale getiren bir metot. Ders 41 diyorum. Italics diyelim. İtalik hale getirecek yazı tipimizi. Ders 41 dedim. Ve bir de JavaScript dosyası oluşturdum. Script 41.js diyelim. Buradan layout'u ekledim. Sonrasında bağlantı kodunu kopyaladım. Aşağıda hangi dosyayı kullanacaksam onun adını net olarak yazdım. Şimdi gelip burada yine bir text oluşturalım. İçerisine hello world diyelim. Sonrasında result diyelim ve bu text nokta italics metodunu kullanalım. Üstü çizili geldi. Yani bunu kullanmayın. Bunun başka bir kullanım çeşidi var ve sayfanız için daha yararlı demek istiyor. Deprecated, yani kullanılması önerilmiyor. Şu halini yazdıralım. Document.write diyelim. Result diyelim. Yine aynı sonucu alacağız ama bir de ikinci yol kullanacağız. Yani bu metodun kullanılması önerilmiyor. Bu metot ne yapıyor? Hemen onu görelim. Şimdi italik hale geldi. İncele diyelim. Nasıl getirdiğini görelim italik hale. Bakın i etiketleri arasına almış. İ etiketleri arasına aldığı için diyor ki siz bu metodu kullanmayın. Direkt olarak siz kendi istediğiniz yazıyı i etiketleri arasında kullanabilirsiniz. Result 2 diyelim buna da. Şunu yapalım. İ etiketini açalım. Artı artı diyelim. Text'i yazdıralım. Sonrasında i etiketini kapatalım. Bu şekilde. Diyor ki i etiketini açın, sonrasında kapatın. Tabii şunu şuraya eklemem gerekiyor. Bu şekilde biz kendi i etiketimizi de bu şekilde kullanabiliyoruz. Yine italik hale geldi. Yani metot kullanmak yerine, ama şu result 2'yi yazdırmamız lazım. Metot kullanmak yerine bunu kullanabilirsiniz diyor direkt olarak. Yine aynı sonucu aldık. Bu şekilde italics'in de kullanımını gördük.